Değerli izleyiciler, programımızın yeni bölümü için sizlere Nevşehir'in Uçhisar bölgesinden sesleniyoruz. Yörel lezzetleri anne eli değmiş gibi bir biçimde hazırlayan Emine Hanım'ın konuğuyuz. Bugün hem kendilerini tanıyacağız hem de sektörle ilgili bilgilerini sizlere aktarmış olacağız. Hoş geldiniz programımıza.
Hoş bulduk.
Sizleri biraz tanıyalım öncelikle Emine Hanım.
Ben Emine Ceylan. Uçhisarlıyım. Burada e, öncelikle ev hanımıydım. Çiftçilik yapıyordum. Sonra buraya geldim. Burada e, anneannelerimizden, babaannelerimizden öğrendiğimiz yemekleri burada yaşatmak için burada çalışıyorum dokuz senedir.
Çok teşekkür ediyoruz bizleri ağırladığınız için. Uçhisar'a yolu düşen herkesi de bu eşsiz lezzetleri tatmaya davet ediyoruz efendim. Bizleri seyrettiğiniz için teşekkür ederiz. Bir başka programda görüşmek üzere. Hoşçakalın.